Bundan dolayı anladığım kadarıyla kaçmış.
Ben hayatından endişe duyuyorum yani.
Siz de isterseniz haklısınız. Siz de isterseniz Mahmut Bey seslenin kızınıza, bulur onu şimdi Yozgat'ta da başka yerde de olsa izleyicilerimiz. Seslenin bir kızınıza, o sizin korkunuzdan kaçıyor çünkü.
Yani gelsin, korkmasın yani. Hani onun en güvendiği yer ailesi.
Sen kızına seslen de ki Şeyda, bak seni buraya kadar aramaya geldim falan.
Şeyda, ben seni buraya aramaya geldim. Hani dön gel eve, herhangi bir sıkıntı olmaz. Hani gerekiyorsa tedavisini de yaptırırız. Hani psikolojik olarak psikoloğa da götürürüz. Elimizden gelen her şeyi yaparız. Korkmasına gerek yok.
Bak Şeyda'cığım tamam anlıyorum seni. Olabilir tamam bir hata yapmışsın. O da çözülmüş artık. Bundan sonra bunun üzerinde durmaya gerek yok. Şeyda'yı görenlerden bilenlerden de haber bekliyorum. Çünkü böyle tek başına dolaşması onun adına çok tehlikeli geliyor bana da yani.